Merhabalar canım Türkiye'm. Bir başka İngilizce videosunda birlikteyiz. Bu videomuzun konusu was were. Was were, be olmak fiilimizin çekimleri vardı am, is, are diye. Am is are'ın geçmiş zamanlı halidir arkadaşlar. Am is are'da neleri ifade ediyorduk bir hatırlayalım. Yorgunum diyorduk, üzgünüm diyorduk. I am tired, ben yorgunum diyorduk. I am happy, ben mutluyum diyorduk. Kişisel özelliklerimizden bahsediyorduk. I am tall, ben uzunum. I am short, ben kısayım. Bu tür şeyleri ifade edebiliyorduk. I am married, ben evliyim. I am single, ben bekarım. Medeni durumumuzdan bahsedebiliyorduk. I am from Türkiye, ben Türkiye'denim. I am from İzmir, ben İzmir'denim. Bunları ifade edebiliyorduk arkadaşlar. Yani halimizi, durumumuzu, nerede olduğumuzu bunları söyleyebiliyorduk. I am at the school. Ben okuldayım. I am at the school. Ben okuldayım. I am at the supermarket diyorduk. Ben süpermarketteyim. Böyle şeyleri ifade ediyorduk arkadaşlar. Bunların geçmiş halinde was ve were ile yapacağız. Nasıl yapacağız? Burada tekil şahıs zamirlerimiz var. I ben demekti. He erkekler için o demekti. She bayanlar için o demekti. It cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanılıyordu. O demekti. I, he, she, it was alıyor arkadaşlar yanına. Geçmiş zamanlı bir şeyi ifade ederken. Ben şöyleydim, ben böyleydim derken. Olumsuzunda da wasn't yani was not eki alıyor arkadaşlar. Wasn't oluyor. I was, he was, she was, it was. Bu şekilde. Olumsuzunda da I wasn't, he wasn't, she wasn't, it wasn't. Devamına bir şeyler yazdığımızda ben şöyle değildim, böyle değildim. You, sen ve siz demekti arkadaşlar. Çoğul gruba aldık bunu. Çoğullarımız were alıyor. You were, we were, they were alıyor arkadaşlar. Yine olumsuzu bir not eki ekleniyor ve kısaltılıyor. You weren't, we weren't, they weren't oluyor arkadaşlar. Peki sorusu nasıl oluyor? Soruda da was were başa geliyor.
Yine do'da da olduğu gibi biliyorsunuz. Was were başa geldiği zaman soru yapmış oluyoruz. Şimdi burada birkaç örnek yazdım. Tabii tahtada anlatımda böyle sıkıntılar oluyor. Sürekli silip yazmak da pek hoş olmuyor. Birkaç örnek yazdım. Daha sonra size çektiğim, böyle oturarak çektiğim videolar var. Yazıları sonradan ekliyorum. O şekilde de örnek cümleler yaparız. Şimdilik tahtada böyle görün istiyorum. Çünkü öğrenciler bir çoğunluğu tahtada anlatımı daha çok beğeniyorlar. Evet arkadaşlar, I am a student dediğimde am is are'lı bir ifade gördüğünüz gibi. Ben bir öğrenciyim dedim. I was a student dediğimde ben bir öğrenciydim demiş oluyorum. Yani artık öğrenciliğim bitti, artık öğrenci değilim demiş oluyorum. She bayanlar için o demekti. She was a teacher. O bir öğretmendi dedim. We were tired yesterday. Biz dün yorgunduk demiş olduk arkadaşlar. Bunları çoğaltabilirsiniz. Was were konusu am is are'ın geçmiş halidir. Bir hal ve durum içerisinde olmayı ifade ediyor. Cümlelerinizi çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi mesleklerden bahsedebilirsiniz. Fiziksel özelliklerinizden bahsedebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi olumsuz da bir yapalım. Buraya yazmadım ama altta yazı olarak yazacağım size. She wasn't a teacher. O bir öğretmen değildi. Şimdi sorusunu yapalım. Was she a teacher? O bir öğretmen miydi? Bir de olumsuz sorusunu yapalım. Wasn't she a teacher? O bir öğretmen değil miydi? Bu da olumsuz sorusu oluyor arkadaşlar. İşte bu şekilde was were konusu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.